Merhaba arkadaşlar. Üretim yönetiminin 6. ünitesi olan üretim ve kaynak planlaması ile ilgili şimdi size bir soru çözmek istiyorum. Sorumuza geçecek olursak, malzeme gereksinim planlaması hesaplamalarında malzeme gereksinim zamanlarını belirlemek için aşağıdakilerden hangisi dikkate alınmalıdır? Yani bizim burada gerekli olan malzemenin zamanlarını belirlerken, zamanlamasını belirlerken daha doğrusu aşağıdakilerden hangisini dikkate almalıyız? Gerekli malzeme miktarının zamanlama ile doğrudan ilişkisi bulunmamaktadır. Bu sadece elimizdeki stoklara bakarak, bizim ihtiyacımız olana bakarak buna bağlı olarak gerekli malzeme miktarını belirleyebiliyoruz. B şıkkımız ürün ağacı ise bir ürünün hangi parçalardan oluştuğunu bir şematik olarak bir ağaç şeklinde gösteren bir şemadır. Bunun da bununla alakası yoktur. Malzeme listesi ise ürün ağacından farklı olarak bir üründe kullanılan malzemeleri liste olarak bize göstermektedir. D şıkkımız stok durumları. Stok durumlarının malzeme gereksinim zamanları ile doğrudan ilişkisi bulunmamaktadır arkadaşlar. Bunlar sadece bizim elimizdeki stoklarda hangi stok kalemlerinden ne kadar olduğunu göstermektedir. E şıkkımız ise malzeme temin zamanları. Evet, malzemeleri ne kadar sürede temin ettiğimiz malzeme gereksinim zamanlarını belirlemede bizim için kullandığımız bu hesaplamalardaki en önemli, en dikkate değer olan faktör olmaktadır. Dolayısıyla burada malzeme temin zamanları E şıkkı doğru cevabımız olmaktadır arkadaşlar.